Arkadaşlar hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizinle birlikte kredi çekip çar diziyoruz. Ondan sonra da yeni bir seriye başlıyoruz. Bu seride de 6 ay içerisinde bu kredi borcunu ödemeye çalışıyoruz.
Ya sen ne biçim insansın? Sen ne biçim insansın?
<laughs> Hadi bakalım hayırlısı olsun. Genel bilgileri vereceğim. Uzun zamandır video atmıyordum. Sadece yayın açıyorduk. Şimdi 2-3 günde bir ne kastık ne ettik onun videosunu falan göstereceğim. Arada da böyle kanalın algoritması düzelmesi adına videolarda atmak zorundayız. Bir aylık bir video editlemediğim bir süreç olmuştu. Bu bana çok güzel geldi. Neyse çok uzatmadan geçiyorum. Evet geçtim. Warrior serisi neden bitti? Hemen kısa bir açıklama yapayım. Hocam bizim döndüğümüz slotlar ağaç slotuydu. Stone Golem'di. Ve de nasıl diyeyim size, boş bulabildiğimiz EMC'deki slotlardı. Görünürde olduğu üzere tüm slotların Cosper'da olması sebebiyle mecburen bırakmak zorunda kaldık. Hani Cosper'ların gidemeyeceği yerlere bu çarımız ulaşabiliyor. Yani birazcık yine azaldı o zamanki döneme göre ama biz o Warrior oynarken inanılmaz bir şekilde her yerde Cosp vardı. Bir de benim daha tam GM'lerle tanışmışlığım olmadığı için
Yanlış anlama, dilenci değilim bak.
dönmek istediğim slottaki Cosper'ları banlatamıyorum abi. Ticket'ını da atsam 27 gün sonra banlanıyor. Hani 27 gün sonra banlanacak. Ertesi günü yerine başka birisi gelecek zaten. O yüzden farm atamadık. Şimdi bunu neden oynuyorum? Hep sıfırdan serisi yapıyorduk. Bu sefer de dizilmiş çarı ödeme serisi yapacağız. Bunu bırakma gibi bir şansım zaten yok. Borcu ödememiz gerekiyor. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi item tanıtımıyla başlayalım hocam. Evet çarımız 10 numara. Bu çara bir tane 7 giga eklenecek. Giga Axe eklenecek. Undiset için çok önemli değil. 60 yani. Total maliyeti etkilemeyecek bir şey. Koyarız. Bu akşam koyulmuş olur hatta. Belki de video bitene kadar koyulmuş olur. Giga neden diyorsanız birisi hediye edecekmiş. Canımsın bu arada. Teşekkür ettim. Şimdi çarımızın itemlerini gösteriyorum. Dual Lil birimiz var mevcut. 7 DS'miz var. Sashik'imiz var. Old Amulet of STR akar gider. Yani Iron Neck var. Favorin 2 var. Heroes 1 var. 9 Fabric setimiz mevcut. Ondan sonra 8 Hellbreaker'ımız var. 2 tane MP Rek'imiz var. 8 unlu setimiz var. Bir de Glass Belt'imiz var. Başka da bir şeye ihtiyacımız yok galiba. Artı 10 oldu unutmamak lazım. Bunda 4M pazardan çekmiştim. 10 numara elit bir itemimiz oldu. Çarımız 10 numara 5 yıldız abi. Şimdi ben bu videoyu çektim diye çarın oynanışı vs vesaire sağlamlığı, slotları kesişi hoşunuza gitti diye
Kredi çekip bu çarı dizmeyin. Bak.
Benim ne zaman dizebilirsin biliyor musun? 6 ay bir oynayayım veyahut da 2 ay oynayayım. İlk ayın borcunu çok rahat bir şekilde kapatabiliriz. Neden? Çünkü hevesliyim. Çar güzel. Oynayabiliyoruz. Lakin ikinci ay sonuna kadar, video gelene kadar kesinlikle güvenip de kredi çekmeyin abicim. Cebinde param varsa dizebilirsin ama bu çarı. Çok güzel, 10 numara 5 yıldız. Bir de bir kumar oynadık. Nedir o kumarımız? Yeni sunucu gelmeyecek dedim. Bence gelmeyecek. O sebeple çekiyoruz. Yeni sunucu gelirse zaten yarısı langırt diye girdi. Onunla da yapabilecek bir şeyimiz yok. Çarın bir AP'sini göstereyim hemen sizlere. Evet, çarımızın AP'si full antiri bir şekilde, yani şu şekilde basıyoruz. 3627. Buraya I will alsak STR'ye geçelim. 3846. I will'de aldığımız zaman da 3900'ü görüyor. Asset'ten bize bu Prayer of Priest'in Asset'ten alırsak 4K'yı görecek bir AP'si var bu çarın. Her slotu inanılmaz bir şekilde dönüyor. Şimdi itemlerin fiyatlarından bahsetmek istiyorum. Şimdi Favorin 2 4500 TL. Şu item 4500 TL. Sash 2 2.3 bin. Iron Neck 4500. Heros 1 4750. Aldığım fiyatları söylüyorum. Lil Dual ikisinin birlikte 4600. Fabric Set 5500 lira. Ondan sonra HB8 8 alındı. Lakin 7.7'ye falan düşmüş. Birazcık bir GB zarar ettik. Olsun. DS'miz 1620 liraya denk geliyor pazardan çekersen. Glass Belt'imiz 1.2 bin. Char da 7000 lira. Char'ın da Rebon olmasını istedim. Rebon olduğu süreç içerisinde 20 STR veriyor ve de bu 20 STR'yi alabileceğim bir takı yok. Char'ın güçlenmesi namına aldık hocam. Vallahi çok da 10 numara 5 yıldız oldu söyleyeyim. Şimdi hocam bu krediye patlar bir like, bir abonelik, bir de yorum. Yorum atmanız lazım. Beğeni atmanız lazım. Kanalın tekrardan video algoritması bozulmuştur. Bunu yerine getirmemiz lazım abi. O yüzden bir de hype puanı diye bir şey var. Sağ tarafa kaydırıyorsun. Telefondan bakınca ama. Normal bilgisayarından baktığında maalesef ki bir şey çıkmıyor. Telefondan bakıp alt tarafta yorumlar kısmını sağ tarafa kaydırıyorsun. Hype puanı. Videoya girdin, çıktın, tekrar girdin. 3 kez atabiliyorsun haftada. Bilginiz olsun. Şu 3900 AP'yi görebiliyor. Hiçbir şey basılı değilken I will aldığında. Yani bu da DB olarak oynuyoruz zaten. Yan çarımızda da bir Priest var. O şekilde bizim ödeme planını söyleyeyim. Normalde krediyle alsan 8200 liraya denk geliyor. 6 aylık olarak 6 ayda 42.000 lira kredi çekildiğini düşün. Bizim çarımız 45.000 ediyor. 49.300'e denk geliyor.
ödenmesi de söyleyeyim. Bak <laughs> bunu da X bir firmadan şey çekersen aylık 8200 lira ödemen gerekiyor ama bizim ödeyeceğimiz tutar 7500 diye hesapladık. Bir şekilde alındı. Hepsi kredi değil gibi düşünün. Aylık 7500 lira ödememiz lazım. Ben kışın GB'nin artacağını düşünüyorum. Bu çara hem borcunu ödeyip hem de üzerine item koymamız gerekecek. Pus masrafını kendimiz vereceğiz büyük ihtimalle. 2000 lira 3000 lira cebimizden. O çok önemli değil. Bu şekilde. Çar bu. Tanıtımına geçtik. Bir çarımız daha var. Hemen bahsediyorum. Bu çarımızda Oreas'ta UTC çarı tamamen kendi elimizle, hatta yayınlar esnasında birlikte kastığımız bir hesaptı. Bu çarı 75 level yaptık ve de bu çar amacına ulaştı. Her cuma günü bu çar ile UTC'ye girebiliyoruz. UTC nedir? Bu oyun içerisindeki Azagai drop'udur. Ondan sonra Ararant takılarıdır. Roero'dur, Priest silahlarıdır, Asas silahlarıdır vesaire. Next level yani üst seviye bir oyundaki silahları atan bir şey. Burada bir tane Azagai alsak 8 GB falan denk geliyor. Yani premium masrafını buradan çıkarma ihtimalimiz de var oyun içerisinde. Sizlere de tavsiye ediyorum. Eski bir sunucuda Destan olur, Oreas olur. İşte diğerlerinde hangisinde UTC varsa bu sunucularda 75 level bir mage yapabilirseniz en kötü ihtimalle 5 tane kutu alabiliyorsunuz. 5 kutu şanslı olduğunda da 10 kutu alabiliyorsun. Yani güzel bir partideysen, güzel hasar verirsen 10 tane kutu alabiliyorsun. Mage'de de bu hasar verme muhabbetinden daha yüksek oluyor diyeyim. Yani daha fazla hasar verdiğin için kutu alabiliyorsun fazlasıyla. Bilgisini geçelim. Bunun da ayrı bir videosunu çekeceğim. Önümüzdeki hafta Cuma gününden sonra. UTC'ye girdik, kutularını kırdık. İnşallah bir de Azagai durumu falan alabilirsek ek bir gelir olur. Mesela buranın GB'si şu an Zero'dan, Pandora'dan ve de Agartha'dan daha değerli. Onu da söylemek isterim. Yani burada alacağımız itemi oraya çevirirsen daha fazla GB kazanmış olabilirsin veyahut da premium masrafını çıkartabilirsin bilirsin şanslı isen. Evet hocam, şu an çarın performansı vesaire göstereceğim. Bu yanımızdaki hesapta bizim buffer çarımız 72 level boş bir çar. Her şey yerinde şu an, yani oyunun maksimum zirvesinde gibi düşünebilirsin. Çok rahat edeceğimiz, hani Stone Golem'i kapatsan bununla 7/24 Stone Golem dönersin. Öyle bir çardayız şu an. Hani daha sağlamları var tabii ki eyvallah ama yani kolay kolay asaslara düşmüyoruz. Öyle bir güzelliği var bu çarın. Yani full antili bir şekilde de takılabiliyoruz. Ay bile almadım. Sonra alırız. Bu 21. yıl etkinliklerinden kalan 50 defans muhabbeti var. 1400 defans oluyor çarın. AP'sini zaten göstermiştik. Buradan şunu da basalım. 3627. 3700'ü görür. Ay bile alsam burada. Full antili bir şekilde. Yani böyle geçsen okey gibi.
Genelde böyle geziyorum. Çok beltlik, defanslık bir durumu olmuyor. Asas bir anda patladığında da tek yemediğimiz için heal alıp ardından glass'ı takıp veyahut da adam çok sağlamsa talyamızı takıp devam ediyoruz. Bakın Char'ın şu an ağaç dönme hızı iyi. Hani PK atmak istersen PK'da atabilirsin. 50 kill görevini uğraşsan tamamlarsın. Bowl'da da iş yapar yani. Ya da direkt int'e dönüp devam edersin. Ağacı güzel dönüyor. Ağaçta varız. <clears throat> Şu ikisini de gezelim bakalım drop alabileceğiz mi? 3768. I will bayağı fark ettiriyormuş ya. Şu an bu şey de var gerçi. Totto'muz yok ama. Totto ekleyebiliriz buna. Atak kanadı çarın üzerinde vardı. 3 haftalık atak kanadımız var. Önümüzdeki ayda büyük ihtimalle AS'de atak kanadı gelecek. Oradan onu değerlendireceğiz. Yani atak kanadı sıkıntısı yaşamayacağız. Yani beklentimiz önümüzdeki ay şey gelmesinden dolayı yöne. ASD atak kanadı. Elite Pride'ımız boş. Bu arada Elite Pride takarken STR itemlerini giymenize gerek yok. 3 atıyoruz zaten. Bir saniye, kitap kaymış, tamam. 3 attığımız için en azından çarınız şey olmasın. Mesela ben burada STR'leri taksam 2 atmayacağım bunu. Yine 3 atıyorum. Bunları giyince yine 3 atıyorum. Bir de Draki neden diye almadın dersen Iron Neck daha iyi gibi ya Priest'te. Yani ben öyle düşünüyorum ama zaten Dual 10 VB'li bir tane adam gelse sana tek atar. Ne kadar itemli olursan ol. Yani çok bir etkisi olmayacağı için ben bu görüşteyim hocam. Chip slot boşmuş. Umarım bir drop atsana ya. Drop atman lazım normalde. Yani buraya da 3 atıyor çar. Canla çok yemiyor. Şöyle bir şey var. DB oynadığımız için buna SC de basılması lazım. Defans SC. Ben çok fazla kurcalamayacağım o işi. Masraf yapmamıza gerek yok. Bir tur daha çiftli keselim. Ondan sonra Bowl'dakini gösterelim. En sonunda da Evil Wizard'ı nasıl kestiğini göstermemiz gerekiyor. Bir de ben dün güzelinden bir farm attım. O farmı da göstereceğim size. Bu video içerisinde de tekrardan farm atarız. Kazandıklarımızı gösteririz. Öyle de sonlandırırız. Umarım güzel şeyler yaşayacağız bu serimizde ya. Yani 25 GB kesin kasmamız lazım. 25 GB üzeri bizim oluyor çarda. Bakalım başarabilecek miyiz? Çok da zor gözükmüyor. Gerçekten çok da zor gözükmüyor. Eğer oynarsan Bowl'da tek başına farm atabilirsen veyahut da 2 BP farm atabilirsen günlük çok rahat 1 GB'yi kazanabiliyorsun. Yani en sonki yayınımın tekrarına bakabilirseniz 4-5 saat içerisinde 1 GB kastık ve de çok şanslı olduğum da söylenemez. JR kazandım. JR'den drop da aldım. Gerçi çok fazla şanslı olduğumu söylenemez derken yani Bowl'daki silahlardan çok bir şey alamadım. Bowl'daki yaratıklardan. Bir bakalım Bowl'a da. Evet, şansımıza bak Bıraç'ta şey bizi bekliyor. Severiz.
Şimdi Brush taşı 7M civarı bir şey diyor. Zaten bir tane brush taşı alsam 1 saatlik farmını kurtarıyor gibi düşünün. Hani yanlardan da bir tane kırmızı mırmızı. Şanslı olduğunda 2 tane, 3 tane vesaire alabilirsin bu brush taşlarından. 1 saat içerisinde. Öyle oldu mu 20 M'i geçiyor zaten farmın. Bol farmında iş var. Tek başına boş bulabilirsen tavsiye ederim hocam. Bak Brush'ı da bu şekilde dönüyor. Çok fazla hasar da yemiyoruz. Hatta buraya şunu da takalım. Ama gerçi burada da dikkatli olman lazım. Çarımız resistlerinin olmasına rağmen kilitleniyor maalesef ki. Bu kilit işi sıkıntı okçulardan. Okçu kilitliyor. Okçudan adam akıllı hasar yemiyorsun. Ondan sonra ne oluyor? Yaratık seni kesiyor. XP ölüyorsun. Çarımız Rebon. O yüzden bu da sıkıntı ayrı. Bak mesela geliyor bir tane okçu. Duyuyorsunuz mu la? Yok, vazgeçtiler. Yani mesela şu an Glutton daha büyük bir tehlike bu okçudan. Anladı zaten kesemeyeceğini diyecektim de. Ne yapıyorsun la? Dikkatli olman lazım. Vraç keserken bu şekilde Ice yedim, Ice yedin. Ciddiyim, çok büyük problem. Ayık olman lazım. Kalkamazsın abi. 500 milyon XP gidiyor. 500 milyon XP gidiyor. Hatta 30 taşa kalktığında da 100 milyon içeride oluyorsun. Neyse. Reb 11 falan, Reb 15 açıldığı zaman bu çar ilk Reb 11'lerden falan olacak. %72'de XP kasılmış. Çarı oynayan kişi harbi diyorum XP işinde kafayı kırmış veyahut da çarı harbi harbi oynamış yani. Şimdi şu vırıcı da nasıl kesildiğini anlamışızdır. Bir de Pride bulabilirsen Pride keseriz. Yani bollu dönüyor abi. Çok kolay buldum Pride'ı. Hatta çifterli çifterli kestik ya. Şuna bir tane de paraziti yapıştırdık. Bak olacak Pride burada, sadece Pride'e vuracaksın. Nasıl kesiyor görüyor musun? Gluttony. Lan yenisi çıktığı için bir tur daha atıyoruz. Bir tur daha keselim ya şurayı bulmuşken. Ne de vurdum ben değil mi? Yok, diğeri kayboldu. Tamam, diğeri kaybolmuş. Zamanı geçmiş. Kankicim bu şekilde en iyi atabileceğim farm bu arada bahçe farmı tek başına. Hani çok şansına güveniyorsan Evil Wizard'la dönebilirsin. Trial mirial alırsan yine 30 M civarı bir şey ediyor. Extraptor 30 M civarı bir şey ediyor. Bence GB'lerinizi satmayın. Kışa doğru artacak diye düşünüyorum fiyatları. Yeni sunucu gelmezse genelde böyle oluyor. <laughs> Yatırım tavsiyesi değildir ama. Geçen videolarından hatırlarsanız küçülme topu konusunda yanılmadım. Ama o video içerisinde çok fazla dislike almıştım. Clickbait yaptım diye. Clickbait yapmamıştım aslına bakarsan. Oradaki kardeşlerimizden hatırlayan varsa yorumlarda belirtebilir. Bir de yorum atmanız lazım. Beğeni atmanız lazım. Tekrardan bu kısa ve öz videolara geri döndük. Sizden de destek bekliyorum. Şu beğeni konusunda çözmemiz gereken durumlar var. Kanalın artması lazım. Bir de burası hipnotize ediyor. Normalde bir tane Pride'a tor atıp geçiyoruz. Bowl'lu dönen de yok. Bowl. Bir tane drop almak istiyorum ya kayıttayken. Atar mısın?
Dur bakayım. Alacağız alacağız. Alacağız, rahat ol. Bir tane taş at kapatalım. Ondan sonra adam madam kesmeye çalışacağız. Yok, Evilizard'a gideceğiz. Trollere gideceğiz. Son kaleme 3 atıyor zaten. Genellikle tüm Priest'ler 3 atar. 7 Iron Impact'ta da 3 atarsın. 8 Iron Impact'ta da, 8 Hellbreaker'la da, 9'uyla da. Çok garip bir slot orası. Bu uğraştan drop alacağız abi. Hazır boş bulmuşken dönmek istiyorum. Hadi güzel. At bize buradan bir tane drop. Gidelim. Hadi. Hadi balım. Dün yaptığım ve de ondan önce birazcık kayıt dışı da yaptığım farm göstermek istiyorum. Onda şu slot testi bittikten sonra. Abi çok güzel dönüyor çar. Yemin ediyorum oynayasım geldi. Çok bomboş çarlarla oynuyorduk. Bu sıfırdan serileri birazcık dert oluyordu. Galiba bu daha hayırlı olacak. Hem de dikkat çekeceğini düşünüyorum açıkçası. Atsana kardeş drop. Buradan bir de pot harcıyoruz diye bakmayın olaya. 32K zaten coin atıyor. Yani 6 tane pota denk gelir bu da. Pot paranı coin'den alıyorsun. Bir tanesini 6 pot yiyor muyuz? Yiyoruzdur hemen hemen. Hatta birazcık daha az yiyoruzdur da. Şart mart atar dengeler ya bir şekilde. Buna galiba parazit atmadık biz. At artık drop. Atmadı. Son. Tamam, bundan da atmazsa yapacak bir şey yok. Çünkü videoyu çok saçma sapan uzatmayalım. Ya zahmet çekmiyorsun. Videonun başında uyardığım gibi bunu da unutmayın. Hani cebinizde paranız yoktur, kredi çekeyim, öderim vesaire diye düşünüyorsanız bu oyun sıkıntılı bir oyundur. Bunu belirtmek isterim açıkçası. Neden diye soracak olursan birisi gelir slotuna çöker, düşmana denirsin, farm atamazsın vesaire vesaire. Ciddiyim, çok büyük sıkıntıları var. Şuradan şeyi duratladım. Undi'yi alırız. Tom'dan attırırız. Atmadı drop. Anana. Evet hocam. Evil Wizard'da da 15 vuruyor çarımız. Bir tanesini denemelik olarak keselim. Çok bunaltan bir slottur ama en azından çarın buradaki gücünü de görmüş oluruz. 3768 AP ile 16-17 de vurabilir. Öyle bir şey de yaşanabilir. I will yok şu an. Fark eder yine. Yani tek başına dönme hızı da bu şekilde abi bu slotu da. Vallahi bilmiyorum. Ben beğendim. Gerçekten beğendim. Yani bunu kesmek zulümdü normalde. Bir de Hellbreaker'ın R damage'i fazla olduğu için hani 9 Iron Impact aratıyor mu? Aratır yine, daha fazla AP'si var ama bilmiyorum, hem elimizdeki flame parlıyor falan. Daha bir iç açıcı gibi durdu şu an. Bir şey diyemeyeceğim. Gidelim bir de troll troll warrior gösterelim. Ondan sonra bu char'ın damage şeyini, performansı kısmını geçmiş olalım. Evet, troll slotu boş galiba. Yani buna da 3 atıyoruz işte. İnanılmaz iyi var ya, chest slotu falan paramparça edersin bu char'la. Kim o, birisi bir şey sıktı ama. He. Mesela bak şimdi bu kardeşe bir vurak.
Diyeceğim de. Dur bakayım nasıl vuracağız biz sana. Kendine mi sekti? Ton attı, vuramadık. Başaramadık. Evet hocam, şuraya bir tor açıyorsun. Troll var ya orada, çok fazla kaseleşmeden bir göstereyim dedim. 8000 bandı falan vuruyor. Anasını avradı. Neymiş lan bu? Ya bu adamla bir tur kaseleştik mi? Bakalım sağlam mıymış? Alırız muhtemelen ama yani alamaz bizden, mümkün değil. Dur bakayım bir tane daha kaseleşelim. Yok, mümkün değil. İyiyiz abi, iyiyiz, hadi dön. Yani KS verme konusunda da bu şekilde canı fazla olan moblara iş yapıyor. Hadi bir yere de Stone Golem gidelim. Evet, biz Stone Golem'i de nasıl kestiğini göstereyim. Boşmuş burası. Karus falan baktım aslına bakarsan ama. Yani 3 atıyor. Full antili bir şekilde. Değil mi? Evet. Böyle rahat rahat dönülebilir. Şöyle bir olayımız da var. MP Rek'te de 2500 AP'yi görüyor. Şunu takarsan 2600, IV alırsan 2700'lere kadar zorlayabiliyorsun burada. Böyle de mana masrafın olmuyor Stone Golem dönerken. Hani AFK bir şekilde şeye bıraktın diyelim. MP Rek'te de iş yapıyor. Hacker artı 5 atmış hocam. İş yapmaz ama dursun. Çöp çöptür. Bir tur daha keselim. Bu sefer de şeyle keselim. MP Rek'le. Abi Char'ın performansı güzel. İtemli bir şekilde oynadığında oyunu zevk almaya başlıyorsun. Yani kolay kolay da düşmüyorsun da zaten birkaç kişiye. Hani DB'siyle falan gelirse ona yapacak bir şeyiniz yok tabii ki de. Ama ve lakin hem slotları bak mana harcamıyorsun ya. Burada boş bir TS'le gelsen mana da harcıyorsun. Canın da fazla gidiyor. Hani Stone Golem dönerken bile yandan bir tane asas gelip Thirst'te tek atma ihtimali olabiliyordu. Şu kol bittiği için mana harcadık bu arada. Her neyse. Burası da bu şekilde. Dünden kalma droplarım var. Total olarak hepsini göstereceğim birazdan. Güzel drop aldık. Sabahki JR'lere giremiyoruz. Akşamkilere gireceğiz. Bu şekilde ayda en kötü 25 GB kasmamız lazım. Bugün içerisinde bir tane mavi kutu aldım. BDV'ye girip BDV'den de mavi kutu alabiliyoruz. R3 olduğu üzere. Draki'den de 2 tane VB aldım. Bu bugünün farmı. Total olarak 8 tane Rage'imiz, 4 tane Gluttony var. 5 tane de Arrogance'ımız var. X-Mirage aldık. Evil Wizard dönerken. 3 tane buz, 6 tane talisman, Upgrade Scroll, bir tane de JR kazanmıştım. Bir de drop almıştım. O drop'a da mana falan çektim. Ondan sonra atak SC'leri falan ayarladım. Masrafımıza gitti yani. Bu şekilde toplamda burada oynadığımız süre 12 saat falandır. 2 günlük bir şey. Hesap makinesini açabilirsem 147 M gibi bir farm atmışım. Daha bugünkü farmım yok. Geçen seferden bu nasıl attım bunu diye bakacak olursanız yayın geçmişine bakabilirsiniz. Ama bu video içerisinde bundan sonra attığımız farmları göstereceğiz.
O şekilde yani kankacığım. Bence güzel başladı. Çok da iyi farmlar atabileceğimizi düşünüyorum. Şöyle Bowl'dan falan veyahut da UTC'den birkaç tane drop alabilirsek zaten 25 GB'ye çok rahat ulaşacağız. Hayırlısı diyelim. Serimiz başladı. Beğeni atmayı, hatta bu seri hakkındaki yorumlarınızla mesela mantıklı bir şey mi yaptık yoksa batacaksın, ödeyemeyeceksin, evine icra gelecek tarzı yorumlar görebilirim aşağıda. Seviyorum sizleri. Hadi bakalım ne kadar kazandık falan. Çarın tanıtımı bitmiştir. Bundan sonrası farmdan alacağımız droplardır ve de etkinliktir. Sardım. Ben yarın en azından bir 15-20 kişiyi burada şeye başlattım mı? Böyle bir BP izledik mi? Olur olur. Hocam bir de yayını beğenmeyi unutmayalım. <coughs> 73 kişiyiz. Chat çok aktif değil ama. Oğlum ne ara attın lan? Güzel vuruyorlarmış ha. Bir saniye. Arrow takılır. Bu kardeşler tek değil sonuç olarak baktığında. Bir saniye. Bir Undi açabilir miyim? Heh, sıkıştın ama. Gel bakayım. Niye kaçmıyorsun lan?
First kill.
King'im nereye gittin? Tamam gitti bıraktı. Adam niye kaçmadı? Öldü. Bak şu an defansı da yok, hiçbir şey yok.
Double kill.
Niye ben bu adama bu kadar şey yaptım ama? <laughs> Umarım chatte değildir. Chatteysen yaz, vurmayayım bir daha. Zorbalandık.
Multi-kill.
Uf, 2-7 gördün mü? Aha bunlar Karus mu? Dur bakayım ben burayı boşaltabiliyor muyum? Meraktır. Sırf merakımdan.
Olivine kill.
Vuruyormuş la bu. Bir saniye.
Sapphire kill. Legend kill. Legend kill.
Dağıtabiliyormuşuz. Lan ne oluyor? Çulluk ekip galiba bura. Bir saniye. Lan nesiniz siz? Bir saniye. Heyecan yaptım. Ya bir tane sağlam var işte ya. Çıkayım mı şuradan? Bana vurmuyorsunuz ha, haberiniz olsun.
<laughs> Adamlar tank kesiyor ama. Bir dakika ya. Allah'a emanetsiniz. <laughs> Culluk verdi. Bundan başlat değil de neyse kapatırım. Şimdi hocam ne kastık ne ettik. 60k bunu hadi bankaya yatarız. 8 8 16 7 23 43 43 10 daha koysan 53 55 57 66 69 71 73 tamı tamına 80 M para kasmışız 8 4 saatte. Hani bunun yarım saati falan milletle oyalandık. Adam falan darladım bir ara. Şaha kalktık. Yani saatlik 20 M kasabiliyorsun bir şekilde ya. Gerçi şu çok şans drop'u. Evet, dün gece yayından sonra birazcık daha farm attım abi. Şimdi bu videonun sonunda ne kadar kastığımızı göstereceğim. Bir sonraki videonun başında da şu zamana kadar kastıklarımızı göstereceğiz aslına bakarsan. Video sonunda da bu kadar oldu diye. Hani satmıyoruz ya genel olarak baktığınızda bu taşlardır vesairedir. Mesela kayıt dışında 2 tane Rage, 3 tane Gluttony, 2 tane de kırmızı fragment kastım. 2 bus var, bir tane daha BDB kazanıldı. Bir de gittim 3 tane şey keserken, Evil Wizard keserken X Iron Bow'umu aldım. Yani burası da aslına bakarsan bir 50 M ediyor. Yok yere böyle 1-2 saat takılayım dedim. 50 M kastım. Sonuç olarak baktığımızda. Şimdi neler kasmışız, neler etmişiz onları kontrol ediyoruz. Videomuzun sonuna geliyoruz. Hemen şöyle bir göstereceğim hocam. Şunları hemen bir bankaya ekleyelim. Burası bu çar üzerimize geldiğinden beri, yani alındığından beri yapılmış, kasılmış itemlerdir. Şu gördüğümüz sayfa. 10 tane rage kasmışız. 3 tane mavi kutu, 7 tane yeşil fragment, 9 tane kırmızı fragment. JR'ye bir kere girebildim, başka giremedim. 3 tane XP itemimiz var. Bunun tanesi 19, 19, 10 civarında değişiyor. Gece kurmuştum pazara. Şey olmuş, satılmamış. Bir de 2 tane VB'm vardı. Onları sattım. 8.5 M üzerine 7.7'den 2 tane VB gitti. 25.300K'mız var. Bir de bunlarımız var. Şimdi bunların toplam değerlerini hemen bir bakalım beraber. Hesaplayalım ne kadar para kasmışız. Evet hocam, total olarak buranın hepsi 261 M nakit para yapıyor. İlk gün yayınımda ne kadar farm attım? 5 saat attım. İkinci günü 4 saat farm attım. İlk günü CR'ye girdik. Bir tane silver bar aldım. Dur ekstra drop olarak. O da pot masrafına gitti. Onu saymıyorum 10 M'i.
Abi inanılmaz iyi farm atmışım. 261M günlük 130'a falan denk geliyor. Ve de oyunu 2 gün boyunca oynadığım süreç toplasam 9 saat. Hadi JR'leri falan da say 10 saat. Yani günlük 5'er saatten 10 numara 5 yıldız farm atmışız ki şansım yerindeydi. O konuda bir şey söyleyemeyeceğim. Hani Draki'den drop aldık vesaire, etkinlik BDV'leri kazandım. Şimdi hesapladığım tutarları da söyleyeyim. Sarı taşlar 7.3, ben 7'den hesapladım. Yeşil ve kırmızıları 2'şer M'den hesapladım. Mavi kutuyu 7M'den aşağıya satmıyorum. Fetişim vardır. 6800 6900 civarı ama 7'den sayıyoruz. Silver'ı gemi 40 Silver gemi 9M'den saydım. Green gem 2 gem 2M TS'lerin 19 tane TS'nin hepsine 5M dedik. Busları 2'şer M'den saydık. 24M dedik oraya. XPB'yi, XPE'yi 19'lardan, Mirage'i 11'den, Talisman'ı 1M'den, 25M'den nakit para var üzerimizde zaten. 10 numara 5 yıldız farm. Şimdi burayı bekleteceğiz. Burayı unutmuyoruz. Her videonun sonunda ve de başında gösteriyorum. Bunları nakit olarak satmak mümkün değil zaten kolay kolay. 25M'i bankamıza attık. Bize 25 GB lazım. Kaldı geriye 22,5 GB falan. İlk taksidi ödememiz için. Bilmiyorum, aşağıda yorumlarda belirtin. Güzel bir seri olur mu? Bu işi yapmak mantıklı mı? Yeni sunucu gelirsek zaten patlayacağız. Öyle bir ihtimalimiz de var biliyorsunuz. Biz de <laughs> şans konusunda sıkıntılar yaşayan bir yayıncıyım. Şansım yerinde değil yani, çok fazla. Bir kere 9 Raptor basabildim. Baktım sıfırdan olmuyor. Tamamlandırdık. O tam olan şeyle krediyi ödemeye çalışacağız. Hayırlısı diliyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Araya birkaç kişiye koyduğum çarın performansını gösterecek sahneleri bıraktım. Neyse, seviyorum sizleri. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşüyoruz. Allah'a emanet.